Merhaba, ben Özgün, Kuzeydeki Yolcu. Finlandiya'ya taşınırken ilk yapmanız gereken kişisel kimlik numaranızı almak. I D numaranızı aldıktan sonra artık Finlandiya'da banka, sağlık ve diğer tüm resmi işlemler için hazır olacaksınız. Hadi şimdi D V V üzerinden nasıl yapıldığını görelim. Tarayıcınızda D V V nokta fi adresine gidin. Burada sayfaya geldiğinizde öncelikle dilinizi İngilizce olarak değiştirin. Menüden Service Apply for a PersonalIdentityCode seçeneğine tıklayın ya da ana sayfada biraz daha aşağı inin. Burada Moving to Finland as a Foreigner alanını bulun. Bu alandaki Book an Appointment butonuna tıklayın. Gelen pencerede dil seçeneğinizi yine İngilizce olarak değiştirin. Ardından Book Now butonuna tıklayın. Üstteki Choose a Service açılır menüsüne tıklayın ve Registration of a Foreigner's Personal Data'yı seçin. Ardından ikinci açılır menüden sizin için en müsait ve en uygun ofisi seçin. Hızlı şekilde uygun zamanları görüntüleyebilmek için View Available Times by Day Accessible yazısının yanındaki kutucuğa tıklayın ve ardından Search Availability butonuna tıklayın. Aşağıda gelen takvimde hızlı şekilde uygun tarih ve zamanı bulabilmek için Find Next Available Time'a tıklayın. Gelen zamandan tarihi, uygun saat dilimini ve slotu seçin. Seçiminizi onaylayın. Ardından gelen kişisel bilgi ekranından sizden talep edilen bilgileri eksiksiz şekilde doldurun. Ardından sayfanın sonlarına doğru rezervasyonunuzu son bir kez kontrol ettikten sonra ve tüm dataların eksiksiz olarak girildiğinden emin olduktan sonra Confirm Reservation butonuna tıklayın. Randevu günü D V V Hizmet Noktası ofisine gidin, görevli kimliğinizi onaylayıp başvurunuzu alacak. Randevunuza giderken yanınızda mutlaka pasaportunuz, oturum izin kartınız, evliyseniz ve veya çocuğunuz varsa nüfus müdürlüğünden alınmış apostilli Formül A ve Formül B evraklarınızı mutlaka götürün. Finlandiya'da randevu sistemi bireyseldir. Bu nedenle ailenizdeki her fert için farklı bir zaman dilimi almanız gerekiyor. Geçen seneye kadar I D numaranız üç ila beş iş günü içerisinde e-posta ile geliyordu. Yapılan son düzenlemelerle başvurudan önce size bir dijital form gönderiliyor ve onu dolduruyorsunuz. Randevu günü hizmet noktasına gittiğinizde sadece kısa bir doğrulama yapılıyor ve I D numaranız aynı gün size veriliyor. Daha fazla pratik rehber bilgileri için kanalıma abone olun. Sorularınızı yoruma bırakın. Teşekkürler.